Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda babam yine bizi ziyarete geldi. Yaptıklarımız Hop YouTube'un ana karakteri benim. Videonun ana karakteriyim ben.
Hayır bu yalan söylüyor buna inanmayın.
Yaptıklarımız McDonald's'ta dondurma yedik. Her yerimizi akıttık.
Piyasaya gittik.
Piazza'ya gittik.
Cumhuriyet Meydanı.
Yunus'un
Cumhuriyet Meydanı.
Ay, ay, ayakkabı aldık.
susması. Kelle paça.
Kelle paça içtik.
Kelle paça. Hikaye kitabı aldık.
Öneririm. Samsun Saçak Döner.
Nerede? Cumhuriyet Meydanı'nda.
Cumhuriyet Meydanı'nda.
İnsan yiyince içi ferahlıyor ya kardeş ya. Vallahi ferahlı olan.
Çok kaynar bir şekilde
Oy.
Nasıl ferahlıyor?
Ha. Böyle.
Kelle paçayla nasıl ferahlıyorsun?
Oy. Oy.
Tamam başka.
e, diğer ki babamın diğer ki gelişinde yapmasını istediklerimiz aa, Saftrik kitabını istedik.
Gel abi. He,
Voleybol topu, voleybol topunu,
Saftrik kitabı.
Evet sahte kitabı.
Sen?
voleybol topunu istedik. Sonradan yine Cumhuriyet Meydanı'na gidebiliriz.
Bu sefer işkembe.
Yok. Bu sefer ezo gelin.
O da olabilir.
He.
Görüşürüz.
Bugünkü videomuz bu kadar.
Yanlarım bebeklerim görüşürüz.
Like, beğeni, yorum.
La, videomuza like atın, yorum yazın, bir de abone olun.
Like yaz, beğeni yazın bir de pa- beğenin bir de videomu.
Ne olur dört abonemiz var ne olur.
Sizi çok seviyoruz takipçilerimiz. Siz de bizim
Siz, siz de bizi sevin ne olur.
siz de bizim için bir şeyler yapın.
Ruh,
Çok ayıp ediyorsunuz takipçilerimiz. Çok ayıp. Görüşürüz.
Tamam.
Hadi maç maç maç.